Ne çalmanı istiyor?
Hiç bilmemen daha iyi Zehra, boş ver.
Eğer istediği paraysa...
Parayla bilgisi yok.
Hayır, gidemezsin. Kusura bakma, buna izin veremem.
Zehra, polisin seni almasına da ben izin veremem.
Hayır Kertenkele, gidemezsin. Ben de buna izin veremem. Tam Kenan da her şeyi hatırlamışken.
Zehra, sen ne dediğinin farkında mısın? Eğer yapmazsam hapse gireceksin.
Ya belki çok az bir cezayla kurtulacaksın. Bu olay yüzünden cezan ikiye katlanacak. Tam Kenan da her şeyi hatırlamışken gidemezsin.
Buna mecburum Zehra. Başka çarem yok.
Olmalı.
Nasıl?
Bu sahte evliliğe bir son verelim.
Ne?
Bir ayı falan beklemeyelim. Bu sahte evliliği bitirelim. Madem bu adam seni benimle tehdit ediyor, elindeki kozu alırsak o zaman sana hiçbir şey yapamaz.
Peki dedene ne diyeceksin? Etraftaki insanlar ne diyecek?
Boş ver bunları, düşünme şimdi. Bak, bu çok büyük bir fedakarlık. Bunu kabul edemem. Ne olacaksa olsun.
Zehra, benim için durumu daha da zorlaştırma lütfen. Seni tehlikeye atacak bir şeye razı olamam. Bu işin böyle olacağını bilmeliydim zaten. Başından beri seni bu işe hiç bulaştırmamalıydım ama olmadı işte.
Sorumlusu sen değilsin ki. Sana sahte evlilik teklif eden bendim.
Tamam da sen Ziya Hoca'ya sahte evlilik teklif ettin. Kertenkele olduğumu bilmiyordum ki. Bu işi çözmeliyim.
Kertenkele, sen beni niye bu kadar önemsiyorsun?
Çünkü Zehra ben... Çünkü sana aşığım. Seni deliler gibi seviyorum.
Çünkü sen
Gerçekten sana çok değer veriyorum.